O arada Rumeli Hisarı'nın inşası sırasında Osmanlı askerleri buralarda dolaşıyorlar. E, yiyecek içecek topluyorlar. Onunla alakalı köylerden falan bazı çatışmalar var. E, Bizans askerleriyle, köylülerle. Hatta Koyun Savaşı diye Tursun Bey bunu anlatır. Çobanların savaştığı diye. O savaşın bir şeyi oldu. E, nasıl söyleyeyim? Sebebi olarak, zahiri, görünür sebebi olarak hmm. hatta e, belirtilir. E, Osmanlı askerleri. Aradaki anlaşma var. Anlaşma şartlarına uyulmadığını Bizans tarafı iddia etti bu manada. O da dedi ki burası benim toprağım netice olarak ve e, bu toprak bana ait olduğu için burada istediğim inşaatı yapma hakkına sahibim.
Yani bu Koyun Savaşı olarak tanımladığımız süreç aslında zahiri, yani görünen bir sebep olarak İstanbul'un fethine kadar başlayan o sürecin
Evet. Evet. O süreci bir şey e, noktalamış oldu. Yani evet, sebepler babında noktaladı. Asıl niyetiniz vardır ama neticede ne ararsınız?
bir gerekçe ararsınız, bahane ararsınız.
Bahane, gerekçe arayacaksınız.
Evet, aynen öyle.
Yani bütün savaşlar böyledir. Hani kurt kuzu hikayesi malum, evet. Suyu bulandırma meselesi gibi mutlaka bir gerekçe olur. Ama o gerekçe savaşın gerçek sebebi değildir. Altında yatan daha büyük ana fikri bir her şey yani Osmanlılar da öyle.
Tabii. Birinci Dünya Savaşı'ndaki suikastın Arşidük'ün öldürülmesi gibi.
Yani ana hedef İstanbul olduğu için durum bu.